Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Halep'te T S K ve Suriye Milli Ordusu'na operasyon öncesi destek gösterisi. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir gece ansızın girebiliriz ifadeleriyle Suriye'nin kuzeyine operasyon sinyali vermesinin ardından operasyonun yapılacağı tahmin edilen bölgelerde hareketlilik devam ediyor. Suriye'nin Halep şehrine bağlı Mare kasabasında halk, beklenen askeri operasyonlar nedeniyle Suriye Milli Ordusu ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni desteklemek için bir araya geldi. Gösteriye katılan yüzlerce Suriyeli, şehri P K K terör örgütünden kurtarmak için hazırladıkları pankartlar ve Suriye bayraklarıyla tezahürat yaptı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.